Herkese merhabalar. Çok güzel salatalık turşusu yapacağız bugün. Tam da mevsimiyken çıtır çıtır turşuları yapmaya hazır mısınız? Şimdi iki çeşit turşu yapacağız. Ee, bir tanesi Balkan usulü. Balkan usulü olan da dereotu da olacak. Ee, diğeri de normal klasik turşu. İki tarifi de aynı anda vereceğim. İkisini aynı anda yaptım çünkü ben. Önce salatalıklarımızı çok güzel yıkadık. Üç su yıkadım. Ee, iki su ilk önce bir duruladım. Sonrasında da tek tek elimle yıkadım. Çünkü e, pütürlü olduğu için salatalıklar gerçekten iyi yıkanması gerekiyor. Berrak bir turşu da olsun istiyorsak eğer. Hızlıca malzemelerimizi sayayım. Sarımsak, sirke, kaya tuzu, tane karabiber, şeker, soğan halkaları ve dereotu kullanacağız. Dereotlarımı yıkadım ve e, suyunu bırakması için bir havlunun üzerine koydum. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Bunda su kaynatıyorum. Yelda'nın hediyesi bu bana. Yelda İngiltere'de yaşıyor. E, bu çaydanlığı da bana oradan getirmiş. Tilki İngiltere'nin meşhur hayvanlarından biri. Hatta biz de oraya gittiğimizde ben çok şaşırdım. E, her yer ağaç, orman zaten biliyorsunuz. Ormanda yürürken tabelalar var. Tilki yuvası dikkat edin diye. Hani dikkat edin, zarar vermeyin diye. E, ciddi anlamda İngiltere buna dikkat ediyor. Koruma altına almış durumda doğal e, ortamları ve hayvanları. Türkiye'den giden biri için gerçekten çok şaşırtıcıydı. Salatalıklarımın iki ucunu kesiyorum. Annem tek ucunu keser ama ben iki ucunu birden kesiyorum. Böyle daha iyi içine işliyor. Öncesinde de sarımsaklarımı suya koymuştum. Ee, her zaman öyle yapıyorum biliyorsunuz. Öyle çok daha kolay soyuluyor çünkü. Sarımsaklarımı soydum. Salatalıklarımı uçlarına kestim. Bu arada elbette ki kahvemi de yaptım. <laughs> Çünkü bir kahve içip ayılmam gerekiyordu. Saat sabaha karşı dört falandı. Köyde e, gündüz başka işler olduğu için ancak gece yapabildim turşularımı. Ve kahvede uyanık kalmak için gerçekten çok işe yarıyor. İlk olarak balkon usulü olan turşumuzu yapıyoruz. Önceden kesmiş olduğum soğan halkalarını kavanozumun dibine bıraktım. üç dilim koyabilirsiniz. Eğer soğanınız daha büyükse bir dilim bile koyabilirsiniz. E, isteğinize göre hareket edin. Ben üç dilim koydum. Benim çünkü soğanım küçüktü. Sarımsaklarımı içine koydum. O da yine arzunuza göre. İstiyorsanız biraz daha artırabilirsiniz. Dereotumu yine kavanozumun içine bıraktım. Bir on on beş tane kadar tane karabiber ekliyorum.
Ardından da balık istifi olacak şekilde salatalıklarımı koyacağım. Bu kavanoz için kullandığım şey salatalıklar, özellikle küçük boyları seçtim. Yani boy boy ayırdım salatalıkları. Ee, bir kavanoza daha küçük boylar, bir kavanoza biraz daha orta boyları koydum. Ee, küçük boyları koymak gerçekten zor oluyor. <laughs> Balık istifi yapmak zor oluyor. Ee, ama birkaç tane koyduktan sonra artık o şey yapıyor, yerini buluyor. Sonrasında devamında. Ee, devam ettikçe kolaylaşıyor yani. Hani böyle benim salatalıklarım küçüktü, o yüzden balık istifi yapamadım demeyin, yapılabiliyor. Salatalık turşusunu özellikle benim küçük oğlum Yağız çok seviyor. O yüzden her sene yapıyorum ve bu Balkan usulü olanı daha çok seviyor Yağız. Ee, bunu da Selanik göçmeni bir ablam vardı. Ondan almıştım tarifini. Yani bir on beş yıldır falan tarif bende ve on beş yıldır bu tarifi uyguluyorum. Aslında kanalımda bu tarif var fakat ben şimdi birazcık daha değişik bir şey yaptım. E, normalde kaynayıp soğumuş su koyuyordum içine ve e, kavanozları ters çevirip tencerenin içine kaynatıyordum. Aslında orijinali bu. Ama şimdi e, kolaya kaçtım <laughs> bu defa. E, kaynamış su koyacağım. Kaynamış su ekleyip ters çevirdiğimizde kavanozları e, yine güzel sıkı bir şekilde tutuyor. Çünkü diğer turşumuzda aynı yöntemi uyguluyordum. Yani bu Balkan usulü olan da değil de normal klasik salatalık turşusunda da e, annemin uyguladığı yöntem aslında o. Onda da kaynamış su ekliyorduk. Şimdi e, bu turşuda da yine ben aynı şeyi yaptım. Bu küçük boy salatalıkları kullandığımda üç sıra aldırdım. Fakat diğerlerinde iki sıra oldu. Onlar bu kadar küçük değildi, bir tık büyüğüydü. Şimdi e, balık istifi sıraladıktan sonra salatalıklarımı bir çay kaşığı limon tozu, bir tatlı kaşığı şeker ve de bir yemek kaşığı, aa, özür dilerim, bir buçuk yemek kaşığı kaya tuzu koyuyoruz. Biri çay kaşığı, biri tatlı kaşığı, diğeri yemek kaşığı. Yemek kaşığı olan bir buçuk. Limon tozu, şeker ve kaya tuzumuzu koyduktan sonra üzerine sirke ekliyorum. Sirke kavanozun dibinden iki parmak olacak şekilde ekliyoruz. Sirke, ben üzüm sirkesi kullandım. E, bu tarifimde sürekli üzüm sirkesi kullanıyorum. Dilerseniz elma sirkesi de olur. E, ama ilk tercihiniz üzüm sirkesi olsun lütfen. Ve bu işlemler bittikten sonra da üzerine kaynayan suyumu ekliyorum.
Eğer üşenmezseniz, orijinalinden şaşmak istemezseniz kaynamış ve soğumuş, kaynayıp soğumuş su ekleyip kavanozlarınızı ters çevirip e, bir tencerenin içinde kaynatabilirsiniz. Normalde orijinali budur ama ben bu sefer e, üzerine kaynamış su ekledim. Ayrıca kavanozları kaynatmak istemedim. Çünkü öyle bir zamanım da yoktu. Her iki turşuyu da aynı yöntemle yapmak istedim. Önceden kaynatıp kuruladığım kapaklarımı üç geri bir ileri tekniğiyle kapatıyorum. Ters çevirip temiz bir bezin üstüne alıyorum. Şimdi de klasik turşuya geçiyorum. E, klasik turşuda da yine elbette sarımsak var. Bunda soğan yok, dereotu yok, tane karabiber yok. E, sarımsaklarımı ilk önce şişemin dibine koydum. Ve yine aynı şekilde balık istifi yaptım ben bunu. Balık istifi yapmak zorunda değilsiniz. Bunda daha böyle serbest de bırakabilirsiniz aslında salatalıkları. Ben balık istifi yaptım. Bu görüntüyü seviyorum. Ve böyle daha böyle her yerine eşit geliyormuş gibi geliyor bana. O yüzden balık istifi yapmayı tercih ediyorum. Bunda da yine e, kaya tuzumu, limon tozumu ve şekerimi ekliyorum. Sonrasında da yine aynı şekilde iki parmak olacak gibi sirkemi de ekleyip üzerine kaynar suyunu döküyorum ve ters çevirip kapatıyorum. Bu da bizim uyguladığımız klasik yöntem. Ee, sizin farklı bir yönteminiz varsa lütfen bahsedin. Ondan da çekelim. Ya da sormak istediğiniz bir şey varsa sorun lütfen, yanıtlayayım. Eğer vaktim varsa bütün videolarımı detaylıca çekmeye çalışıyorum. Daha iyi anlaşılması için. Umarım seviyorsunuzdur siz de bunları. Sevdinizse kanalıma abone olmanızı ve videolarımı beğenmenizi beklerim, isterim. Çok seviyorum sizleri ve yorumlarınızı okumayı. Ve son kısım olarak da kavanozlarımı ters çevirdim ve üzerine bir bez atıp da ertesi güne kadar böyle tuttum. Videonun sonuna geldik ve unutmadan şunu da söyleyeyim. bir kilo salatalıktan iki kavanoz çıkıyor. Kavanozlarınızı ona göre ayarlayın. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.